Merhabalar. İletişim konusuna devam ediyoruz. Daha önce uzun uzun etkili bir dinleme nasıl yapılır, dinleme sanatı nedir bunu konuştuk. Ancak burada bahsederken özellikle saygıyla dinleme üzerinde durduk. Ee, kabul mesajları vermenin ne kadar önemli olduğunu uzun uzun anlattık. Bir konu daha var ki bu da çok önemli. Verdiğimiz tepkinin karşı taraftaki yansımaları. Bunu da dört ayrı aşama şeklinde anlatabiliriz. Öncelikle bu konu neyse konuştuğumuz konu bizim için ne kadar zor, manasız, saçma, incitici nasıl olursa olsun. Öncelikle verdiğimiz tepki, te- tepkide kullandığımız sözcükler karşı tarafa eğer bu senin sorunun ya da bu sorun karşısında diğerleri ne diyor, el alem ne der, anne baba ne der diye üçüncü şahıslara referans veriyorsa bu karşı taraf üzerinde hiç etkili olmuyor kıymetli takipçiler. Yani diğerleri ne der bunun üzerinde diye başlanan bir karşı tepki kar-, bu konuyu dile getiren üzerinde hiçbir olumlu etki yapmıyor. İletişimimiz gayet sığ kalıyor ve orada bizi dinlediği halde, dinliyormuş göründüğü halde söylediklerimiz onun aklına, ruhuna hiçbir şekilde işlemiyor. Demek ki diğerleri diye başlayan cümleler kurmayacağız. Ya da el alem ne der, başkaları ne düşünür gibi başlayan cümleler kurmayacağız. İkinci önemli mevzu, ben senin yerinde olsaydım, ben bu konuda şöyle düşünüyorum, ben buna böyle yaklaşırdım, ben aslında bak bu konuda çok tecrübeliyim, gel sana şunları şunları söyleyeyim, bunları yap sen gibi. Senin yerinde ben olsam ne yapardımla başlayan cümleler de kurmayacağız. Çünkü bu da tepkisel karşılanıyor. Yani karşı tarafta bu da işlemiyor. Hiçbir zaman bizden akıl almak için anlatmıyor, anlaşılmak için anlatıyor. Yani onunla iletişimi bu şekilde eğer ben senin yerinde olsaydımla başlayan bir cümleyle devam ettirmek istersek o iletişim orada kopar gider. Çünkü yine karşı taraf savunmaya geçecektir, sizi dinlemeyecektir, dinliyormuş görünecektir ve sonra kendi bildiğini yapmaya devam edecektir. Üçüncü olarak esas yapmamız gereken, eğer empati bölümünü de dinlediyseniz işte esas empatik olan burada anlatacağımız şekil. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Senin ne düşündüğünü önemsiyorum. Burada senin çözümün nedir? Fikrin ne? Duygun ne? Burada ne hissediyorsun?
Duydum, anladım, hissettim. Tamam. Ya da anlayamadım, bir daha anlatır mısın? Ben bunu hiç anlamadım şimdi. Burada sen ne hissediyorsun? Niye böyle hissettin? Neden böyle davrandın? Bunu, seni anlamaya çalışıyorum. İşte bu sen basamağı dediğimiz. Sen basamağında olmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunu yapabiliyorsak bundan sonra biz basamağına geçebiliriz. Yani öncelikle karşımızdakine onu anladığımızı, önemsediğimizi, düşündüğümüzü, fikirlerini en azından söylemesine izin verdiğimizi ve anlamaya çalıştığımızı hissettirdikten sonra diyebiliriz ki biz senin sorunlarınla bir için birlikte ne yapabiliriz? Eğer kabul edersen benim de bazı fikirlerim var. Ya da ben de kaç senelik e, hayatımda senin bu yaşadığına benzer şeyler yaşadım. İstersen benim tecrübelerimden faydalanabiliriz. Ama takdir senin. Çünkü insanlar kendi seçimlerini kendileri yaparlar. O yüzden burada özetlemiş olduğumuz birincisi el alem ne der? Yani onlar basamağı. Bunu yapmıyoruz. İkincisi ben senin yerinde olsaydım. Yani ben basamağı. Bunu da yapmıyoruz. Sen basamağı. Yani sen ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Neden böyle düşündün? Sen de bu nasıl böyle ortaya çıktı? Bu hareketi neden yaptın? Sen basamağını kullanıyoruz. Empatik oluyoruz ve biz basamağıyla devam edebiliriz. Bu, bu aşamadan sonra senin sorunlarına birlikte nasıl çözüm bulabiliriz? Bunu unutmayalım ve buradan devam edelim.